Merhaba arkadaşlar, Fizik Pratik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben UMUTHOCA. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz atışlar. Atışlar konusuna geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve bu güzel kanalı arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Sevgili dostum, hazırsan atışlar konusuna geçelim. Evet arkadaşlar, atışlardan birincisi serbest düşme. Adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar, cisme herhangi bir hız vermeden, ilk hızı olmadan belirli bir yükseklikten bırakıyoruz ve bu cisim tabii ki ne yapıyor? Yere belli bir hızla çarpıyor. İşte arkadaşım, bu cismi bıraktığımız yüksekliğin ne kadar olduğunu bulmak için h eşittir bir bölü iki G T kare formülünden faydalanıyoruz. İyi de dostum, ben bu formülü bir yerden hatırlıyorum. Hareket konusunda x eşittir bir bölü iki A T kare vardı, hatırla. Bu da onunla benzeşiyor. Peki yere çarptığı andaki hızı bulmak istiyorum. V eşittir G çarpı T. E ben bu formülü de hatırlıyorum. V eşittir A çarpı T'ydi. Ha, harekete benzer formüller. Lütfen buradan bu çıkarımı yap sevgili dostum. Arkadaşım, cismi serbest bıraktığın zaman sürtünmesiz bir ortamda cismin hızı gitgide ne yapacak? Artacak. Yerçekimi etkisiyle her saniye hız onar onar artıyor. on, yirmi, otuz, kırk böyle gidecek sevgili dostlar. Peki hız onar onar arttığına göre ve cisim düzgün hızlanan hareket yaptığına göre o zaman yol arkadaşlar nasıl artıyordu? Genç K şeklinde, hareket konusundan hatırlayalım. Genç K şeklinde yolumuz artacak. Yani birinci saniye beş metre yol alacaksın. İkinci saniye on beş metre. Üçüncü saniye yirmi beş metre. Hocam ben bunu nereden bileceğim? E, hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize alınan yolu verecekti, hatırla. Dolayısıyla biz buradaki hemen sana göstermiş olduğum grafikte alanları alırsak sevgili dostum beş, on beş, yirmi beş şeklinde alanların olacağını göreceksin. Biz buna beş on beş kuralı diyoruz dostum. Şimdi beş on beş kuralıyla arkadaşlar soruların çoğu çözülüyor. Hocam ben bunu nasıl öğreneceğim? Hemen sırala sevgili arkadaşım, benim burada sana sıraladığım gibi. Sonra arkadaşlar bakın, ben burada elliye kadar sıralamışım. O zaman ne yapacaksın? elli ile kırk arasında nedir? Ne kadar yol aldığını istiyorsun değil mi? kırk ile elliyi topla doksan. Yarısını al kırk beş. İşte kırk ve ellinci hızlar arasında kırk beş metre yol almışsın. Pratik değil mi? Devam ediyorum mesela. kırk ile otuz arası arkadaşlar. Topla kırk ile otuzu yetmiş. Yarısını al otuz beş. Bak orada da otuz beş metre yol almışsın. Bu bu şekilde devam eder arkadaşlar. beş on beş kuralını ya kafadan beş on beş yirmi beş diye yazacaksın ya da benim burada gösterdiğim gibi önce bir e, tablonu çizeceksin. Ondan sonra tek tek her birini yazacaksın sevgili arkadaşım. Bu da bütün soruların sana anahtarını veriyor sevgili arkadaşım. İkinci atış hareketimizin adı yukarıdan aşağı düşey atış hareketi sevgili arkadaşım. Peki yukarıdan aşağı düşey atıştaki fark nedir birinciye göre? Bir ilk hızın olması. İlk hızımız var ve o ilk hızdan dolayı daha büyük bir hızla yere çarpıyoruz sevgili dostum.
Burada arkadaşlar H eşittir V ilk çarpı T bir artı bir bölü iki G T kare formülünü kullanacağız. V son eşittir V sıfır artı G T ya da V son kare eşittir V sıfır kare artı iki G H formüllerini kullanacağız. Her ne kadar ben bu formülleri çok kullanmak istemesem de sevgili arkadaşlar, illaki çıkan sorularda bir yüzde beşlik pay bu formüllerden geliyor mecburen sorunun yapısı gereği. O yüzden bu formülleri de bir kenara yazmış bulunuyorum sevgili dostum. Hemen şurada bak bir tane örnek vermişim. K L M düzeylerimiz var ve bir cismi bırakıyoruz. on metre bölü saniye hızla ne yapıyoruz? Yukarıdan aşağı atıyoruz arkadaşlar. M düzeyinden otuzluk hızla geçiyor. Buna göre H birin H iki oranı nedir diye soruyor. Ve arkadaşım burada şunu yapmamız gerekiyor. <clears throat> Eğer K'dan L'ye ve L'den M'ye geliyorsa sevgili arkadaşlar arada kim var? yirmi metrelik hızımız var değil mi? Eğer arada yirmi metrelik hızımız varsa o zaman ondan yirmi metre bölü saniyeye, yirmi metre bölü saniyeden de otuz metre bölü saniyeye gelmesi lazım. on ile yirmi arasında toplayın arkadaşlar otuz, yarısı on beş metre var. yirmi ile otuz arasını toplayın elli, yarısı yirmi beş metre var. Yani cevabımız H bir on beş, H iki yirmi beş olacak. Oranda üç bölü beş olacak. Hemen burada da sana göstermişim sevgili dostum. Sevgili arkadaşım burada da yine benzer bir soruyla karşınızdayım. Onluk hızla atıyorum. Belli bir seviyeden de ellilik hızla geçiyor. H biri vermiş, H ikiyi vermiş, süreleri istiyor bizden. Sevgili arkadaşım, eğer H'lar verilmişse o zaman ne yapacağız? Arkadaşlar kırk benim ilk H bir mesafe. O zaman H eşittir V sıfır çarpı T ya da V ilk çarpı T artı bir bölü iki G T kareden, yani bir bölü iki G T bir kareden önce T birin iki saniye olduğunu buluyorsun. Sonra arkadaşlar iki saniye sonra benim hızım ne kadar oluyor? Ondan sonra yirmi otuz. Demek ki L hizasından nedir arkadaşım? otuzluk hızla geçtiğini söyleyeceksin. otuzdan nereye geliyor? elliye geliyor. O zaman arkadaşlar burada da ne diyeceğiz? seksen metre yol var. otuz T iki artı bir bölü iki G T ikinin karesi. Bakın T ikiyi de iki saniye bulduk. Her biri ikişer saniye olduğu için oran bir oldu sevgili dostum. Evet. Geldik üçüncü atış hareketine. Bu da arkadaşlar aşağıdan yukarı düşey atış hareketi. Aşağıdan belli bir hızla atıyoruz. Cisim çıkıyor çıkıyor, hızı sıfırlanıncaya kadar. Hızı sıfırlandıktan sonra tekrar eski yerine geri geliyor ve aynı hızla geri geliyor. Sürtünmesiz ortamlar için konuşuyoruz sevgili dostum. Peki sevgili arkadaşlar burada da aşağıdan yukarı doğru gittikçe hızımız azaldığına göre hareket konusundan şöyle bakıyorum. Düzgün yavaşlayan harekete benziyor bu. O zaman ne diyeceksin? H eşittir V ilk çarpı T eksi bir bölü iki G T kare. V son eşittir V sıfır eksi G çarpı T. V son kare eşittir V sıfır kare eksi iki G H diyeceğiz. Neden? Çünkü sürekli bir azalma söz konusu. Bunu akıldan çıkarmayalım.
Sevgili arkadaşım hemen şuradaki soruya bakarsan M seviyesinden kırkla atmışız, L seviyesinden otuzla geçmiş, K seviyesinden de onla geçiyor. O zaman H bir bölü H iki oranını istemiş bizden. Şimdi sevgili arkadaşım hemen sorumuzun çözümüne bakacak olursak. Nedir? Zamansız hız formülünden biz bu soruyu çözebiliriz. Mesela ne yapmış arkadaşım? otuzdan ona gidiyor. otuzun karesi eşittir onun karesi eksi iki G H bir. Buradan H biri kırk metre bulursun sevgili dostum. Aynı şekilde otuzun karesi eşittir sevgili arkadaşlar kırkın karesi eksi iki G H ikiden. Bu sefer de H ikiyi buluruz. Onu da otuz beş bulmuşuz sevgili dostum. H bir kırk, H iki de otuz beş olduğuna göre oran sekiz bölü yedi bulunuyor. Hemen burayı incelersen çözümünü sonucu göreceksin arkadaşım. Şimdi bu soru biraz beyin yakabilir. Bak buraya. Diyor ki yerden H kadar yükseklikteki bir masadan düşey yukarı onluk hızla atılan bir cisim yere kırklık hızla çarpıyor. Buna göre masanın yerden yüksekliği kaç metredir? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Önce masamı çiziyorum. Dikkat edersen hemen şekle bak. Onluk hızla fırlatıyorum. Sonra tekrar aşağı doğru kırklık hızla çarptığını önce şeklini çizip gösteriyorum. İlk etapta şunu yapabiliriz. Onluk hızla en tepeye çıktı arkadaşlar. En tepede hızımız sıfır. Zamansız hız formülünü kullanırsan V son kare V ilk kare eksi iki G H'tan beş metre yukarı çıktığımı göreceksin. Sonra arkadaşlar en tepeden aşağı inecek. Aşağı indiğinde ilk hızın sıfır, son hızın kırk. Yine zamansız hız formülünü kullanabilirsin. kırkın karesi sıfırın karesi artı iki G H'tan. Burada da arkadaşlar yüksekliği seksen metre bulacaksın. Masanın üst kısmını beş metre bulmuştun. Yere kadar olan kısımda seksen metre olduğuna göre aradaki fark yetmiş beş metre masanın yüksekliğidir sevgili arkadaşım diyoruz. Evet arkadaşım, üç tane atış hareketini gördük. Geldik dördüncüsüne, yatay atış. Burada işler biraz daha değişiyor. Yatay atıştaki formüller biraz daha serbest düşmeye benziyor. Hadi inceleyelim. Bak burada nelerden bahsetmişiz. Sevgili arkadaşım H eşittir bir bölü iki G T kare. Bu yükseklikle ilgili formülümüz. Ama yatay atış hareketinde cismin yatay hızı hiç değişmeyecek arkadaşım. Yani V X hızımız hiç değişmeyecek, hep aynı kalacak. Peki kim değişecek? Hızın dik bileşeni yani V Y bileşeni. V Y'yi de yine serbest düşmedeki V eşittir G çarpı T formülüm vardı ya. V Y eşittir G çarpı T şeklinde yazarsan V Y'yi de bu şekilde bulmuş olacaksın. Yere çarpma hızını isteyecek senden. V X'in karesiyle V Y'nin karesinin toplamı V kareye eşittir. Pisagor bağıntısını uygularsan yere çarpma hızımı bulurum. Peki ne kadar öteye gittiğimi yani menzilimi nasıl bulacağım? Menzili bulmak için de arkadaşlar V X çarpı T uçuş formülünü kullanırsak bu soruyu da bu soruları da çözmüş oluruz sevgili dostlar. Peki Eğer hazırsan hemen şuradaki örneğe bakalım. otuzluk bir hızla yatay olarak atmışım cismimi ve seksen metre yükseklikten atmışım. Menzilimi soruyor arkadaşım, Y hızımı soruyor, yere çarpma hızımı soruyor. Hepsini tek tek bulabiliriz aslında. seksen metreye arkadaşlar ne yapabilirsin? H eşittir bir bölü iki G T kareden bulabilirsin. dört saniye ediyor. dört saniyede arkadaşım yatayda ne kadar yol alırım? otuzluk hızla otuz çarpı dörtten yüz yirmi metre yol alırım. Hemen burada bulmuşum. Peki arkadaşım Vy, Vy eşittir G çarpı T değil miydi? G'miz on, T'miz de dört olduğuna göre Vy'yi kırk buluruz. E, yatay hızımız otuz, düşey hızımız kırk ise o zaman yere çarpma hızımız elli olarak bulunur sevgili arkadaşım. Sorumuzu çözmüş olduk. Hemen şurada bir sorumuz daha var. Bu daha çok Ö S Y M tarzı arkadaşlar. Bir yandan iki V hızla dokuz H yükseklikten atıyoruz. Bir yandan da üç V hızla dört H kadar yükseklikten atıyoruz. Şekildeki M ve iki M kütleli cisimler sırasıyla dokuz H ve dört H yüksekliklerden iki V ve üç V hızlarla yatay olarak atılıyor. Bu cisimlerin menzilleri oranı x bir bölü x iki kaçtır diye sormuş. Sevgili arkadaşım, en başta şunu söyleyeyim. Kütlenin atış hareketlerinde bir anlamı yok. Peki, şimdi buradan yola çıkarak dokuz H kaç T süredir arkadaşlar? bir bölü iki G T kareden T biri arkadaşlar buluruz. dört H'ın da T iki sürede yere düştüğünü söylersek T bir bölü T iki oranının üç bölü iki olduğunu buradan çıkarabiliriz. Hemen şurada formüllerle oranlamışız. Sonra arkadaşım menzil formülü neydi? X eşittir Vx çarpı T uçuştu. X bir için arkadaşım yatay hızımız iki V olduğuna göre iki V çarpı T bir. X iki için de üç V çarpı T iki yazarsanız ve T bir bölü T ikiyi yerine koyarsanız cevabımızın bir olduğunu bulacaksınız arkadaşlar. Hemen bir soru daha. Arkadaşım yatayda bakınız K ve L cisimlerinin menzilleri oranını bulunuz diyoruz. Yani x bir bölü x ikiyi bulacağız. Şimdi K'nın yere kadar olan yüksekliğinin toplam dokuz H olduğunu görüyorum. L'nin ise H kadar olduğunu görüyorum. K'nın hızının V, L'nin de iki V olduğunu görüyorum sevgili arkadaşlar. Öncelikle H ve dokuz H T bir T iki sürelerinin oranını bulursak buradan bir bölü üç sonucuna ulaşacağız. Sevgili arkadaşlar x bir için iki V çarpı T bir, x iki için de V çarpı T ikiyi yerine koyarsak x bir bölü x ikinin iki bölü üç sonucuna ulaştığını göreceksiniz sevgili dostlar. Evet arkadaşım, geldik beşinci ve son atış hareketine. Bu da eğik atış. Arkadaşlar yatayla belli bir açı yapacak şekilde cismimizi atıyoruz. Cismimiz önce belli bir maksimum yüksekliğe çıkıyor. Sonra da ne yapıyor? Aşağıya düşüyor arkadaşlar. Şimdi bu süreçte hızımızın bir y bir de x bileşeni var. Arkadaşım önce hızımızın x ve y bileşenlerini ayarlıyoruz. Sonra h maksimum ve x menzil formüllerimiz var. H maksimum formülümüz V Y'nin karesi bölü iki G.
X menzil formülümüze gelmeden önce çıkış ve uçuş sürelerini bulmalısın. Çıkış süresi V Y hızının G'ye oranıdır. Uçuş ise bunun iki katıdır arkadaşım. Çünkü bir çıkma bir de inme süren olacak. Toplam uçuş süresine denk gelecek. Arkadaşım menzilin hızın x bileşeni V X ile T uçuşun çarpımına eşittir. Dolayısıyla ben V X'i biliyorum. V cos alfa. T uçuşun da iki V Y bölü G olduğunu biliyorum. Buradan bir formül çıkarıyorum sana bak. Hemen şurada göreceksin. X menzili V kare çarpı sin iki alfa bölü G ifadesiyle buluyoruz sevgili dostum. Peki X menzil nelere bağlıdır? Bunu A Y T'de bize soracaklar. Arkadaşlar X menzil cismin atıldığı ilk hıza bağlı, cismin yatayla yaptığı açıya bağlı ve yer çekimi ivmesine bağlı. Bunlara bağlı olduğunu söyleyeceğiz sevgili dostum. Şimdi arkadaşım bak burada çok önemli bir not yazmışım senin için. Lütfen bu notu aklının bir kenara yaz. Eğik ve eşit hızla atılan K ve L cisimleri için yatayla yapılan açılar toplamı alfa artı beta doksan derece ise K ve L'nin menzilleri aynı olur arkadaşım. Bakınız birinin açısı alfa, diğerinin açısı beta. V'ye V hızlar var. Dolayısıyla eğik atıldığı zaman menziller ne olacak? Aynı olacak. Arkadaşım eğik atılan bir cismin maksimum menzile ulaşabilmesi için nedir? kırk beş derece açıyla atılması lazım. Çünkü sin iki alfa iki çarpı kırk beş sin doksan eder. Sinüsün maksimum değerini elde etmiş olursun. Unutma. Demek ki neymiş? kırk beş derece açıyla atarsak maksimum menzile ulaşmış oluruz sevgili dostum. Hemen şurada bir adet eğik atış sorum var. Bak bakalım. ellilik hızla ne yapmışım? Yatayla elli üç derece olacak şekilde fırlatmışım cismimi. Şekildeki gibi yatayla elli üç derece açı yapacak şekilde eğik atılan cismin çıkabileceği maksimum yüksekliği, yatayda gidebileceği en uzak noktayı yani x menzili ve maksimum yüksekliğe çıkış süresi ve uçuş sürelerini bulunuz demişiz. İlk yapman gereken neydi? Hızı bileşenlerine ayırmak. Arkadaşım hızımızın x bileşenini elli çarpı cos elli üçten otuz, y bileşenini de elli çarpı sin elli üçten kırk olacak şekilde bulacaksın. Sonra arkadaşım T çıkış V Y'nin G'ye oranı yani kırkın ona oranından dört saniye. T uçuş bunun iki katıydı. dört saniye çıktın, dört saniye indin, sekiz saniye bulduk. Peki sevgili arkadaşım H maksimum dört saniyede ne kadar yukarı çıkabiliyorduk? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Topla bunları seksen metre. Hocam başka nasıl yapabilirim? H maksimum formülü V Y'nin karesi bölü iki G'den yapabilirsin. Oradan da yine seksen metre olduğunu bulacaksın.
Gelelim menzile. Menzil için V X çarpı T uçuş lazımdı. Arkadaşım V X'imiz nedir? otuz. Ee, süremiz, uçuş süremiz de sekizdi. otuz çarpı sekizden iki yüz kırk metre buluyorsun sonucunu sevgili dostum. Hemen şurada bak bir soru daha vermişim. Eşit hız büyüklükleriyle yerden sırasıyla otuz yedi, kırk beş ve elli üç derece açılarla eğik atılan K L M cisimlerinin menzillerini kıyaslayınız. Not yazdık. kırk beş derecede maksimum menzil olacaktı. Unutma. Demek ki arkadaşım L cismimiz L kırk beş dereceyle atıldığında menzili en büyük olacak. K ve M'nin menzilleri aynı çünkü ikisi de birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açılar. Dolayısıyla L'nin menzili maksimum olur ama K ve e, M'nin menzilleri onlar eşit ama L'den daha küçük olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Şu ana kadar yaptığımız bütün iş hava sürtünmesinin önemsiz olduğu durumlar için geçerliydi. Sevgili dostum, hava direnci varsa, hava direnci bir cismin yerden belirli bir yükseklikten serbest bırak-, bırakıldığında önce hızı artar, sonra belli bir seviyeden sonra hızı sabit olur. İşte ne zaman hızı sabit oluyor? Cismin ağırlığı hava sürtünmesine eşit olduğu zaman sevgili dostum. F S'yi ağırlığa eşitleyeceksin. K çarpı A çarpı limit hızın karesini M G'ye eşitlemiş olacaksın. Buradaki K hava sürtünme katsayısıdır. A cismin en geniş yüzey alanıdır. V limit, limit hız değerimizdir. Yani sabit hıza ulaştığımız hız değeri. M G zaten ağırlık olduğunu biliyorsun sevgili dostum. Şimdi arkadaşım hemen bak şurada çizmişim. İlk hızımız sıfır, sonra hızımız on olmuş, sonra yirmi olmuş. Normalde otuz olmasını bekliyoruz ama hava sürtünmesi var diye yirmi ile devam etmiş cismimiz. O zaman yirmi bizim limit hızımızdır diyeceğiz. Arkadaşlar hava sürtünmesi her zaman cisimlerin en geniş yüzey alanına etki eder. Bakınız bir tane küp vermişim. Küpün tüm alanları aynı olduğu için S yüzey alanı. Koni, koninin tabanına etki edecek. En geniş yüzey alanı taban. Küre olduğu zaman kürenin de orta tarafı, ekvator tarafı yani nedir? En geniş yüzey alanı olarak alınacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostum, atışlar konusunu da bitirdik. Bu videoların devamını istiyorsan lütfen kanalımı takip etmeye devam et. Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.